Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatının ardından indirimin başlayacağı tarım kredi marketlerinde sabahın ilk saatlerinde sıraya giren vatandaşlar umduklarını bulamadı.
Tarım kredi marketlerinin tüm şubelerinde başlayacağı açıklanan indirim duyurusunun ardından sabah erken saatlerde market önünde kuyruk oluştu. Elazığ'da şubelere giden vatandaşlar yoğunluk oluştururken kapıların açılmasıyla birlikte içeri girip alışveriş yapmaya başladı. Girdikleri tarım kredi marketinde istedikleri indirimi bulamayan vatandaşlar dışarıda yağ fiyatlarının yüz kırk yedi lira olduğunu, buradaysa yüz kırk altı lira olduğunu ifade etti.
Yoğunluk vardı da ben e, fiyatlara baktım, ayçiçek yağı pek fark etmedi. Ben yağ aldım zaten iki tane. E, fiyatı da hani yüz otuzlarda falan olacak dediler ama olmamış, yüz kırk altı idi. E, tabii Allah devletimize zeval vermesin, o ayrı bir konu. Da e, hani bilmiyorum şimdi mi yansımadı, çok fazla da bir yoğunluk var. Belki şu anda yansımamış olabilir. E, iki tane aldım. Nasıl olsa yükselecek diyerekten yani. Karar güzel tabii, güzel olmaz olur mu? Yani şimdi bu kadar enflasyon yüksek, bu pahalılıkta, ha bu dünya genelinde var yani, bu sadece bizde olan bir şey değil. Ee, inşallah düşer, iyi olur.
Bazı vatandaşlarsa fiyatların uygun olduğunu dile getirdi.
Geldik ucuzluk var diye bir şeyler almaya, yani Cumhurbaşkanımızın dediği bu ucuzluk da yok. beş lira on lira millete pek şey edecek bir şey değil yani. İyi olur da geçici olursa olmaz. Devamlı olması lazım yani, bir aylığına olursa ne olacak? Hiçbir farkı olmaz yani. Allah işte pirinç, mercimek, bir tane yağ aldık. Başka bir şey alamadık yani. Pahalı yine.